Bugün de kimseye bulaşamadım ya. Ne olacak bu böyle? İki paralık ettiler beni. Benim de bir itibarım var. Aha. Şurada küçük bir kız var. Maskesi de yok. Ama kendi bahçesinde oynuyor. Neyse. Ben bir şeyler bulurum artık. Temas ederim. Arkadaş olalım mı?
Hayır, ben seni hiç tanımıyorum.
Of! Çok gıcık bu durum ya. Maskesiz birini buldum. Şimdi çok fazla akıllı çıktı bu da. Ben ne yapacağımı biliyorum.
Bak bakma bana, ben seni tanımıyorum, git.
Küçük kız. Bak bu şekerler senin için, al bakalım.
Aa, Babacale.
Aa, şuradaki at arabana oynayabilir miyim?
Evet.
Hadi geç bakalım o zaman. İşimi şansa bırakmayayım. Onunla biraz elleyeyim. Ne kadar temas etme çok ayıp. Oh, sizin şöyle tutum yerini de elleyeyim de.
Maya nereden buldun o şekerleri?
İlk önce benim adacım vardı.
Bu senin arkadaşın mı? Hayır Maya, çabuk bırak onları. Hayır, o senin arkadaşın falan değil. Bu virüs Maya. Sen bunu nasıl aldın içeriye? Çabuk hiçbir yere elleme. Gel çabuk, gel gel gel. Al bakalım Mayacığım dezenfektan suyu.
Sürme onu, sürme.
Sürme onu, sürme, sürme.
Bana bir şey oluyor. Bir şey oluyor bana. Benim adım virüsse ben bunun bedelini alacağım. Silahımı alıp sizin kapınıza dayanacağım.
Ne yaparsan yap, bizim suyumuz var, sabunumuz var. Hiçbir şey olmaz bize. Tamam mı? Hadi git buradan çabuk. Git buradan.
Siz çok sıkıcısınız. Ben de gideyim başka bir şeye dolaşayım bari.